Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elimde Nako'nun süper ince narin ipiyle bu sefer modelimi anlatacağım. E, yelek modeli siz istediğiniz iplerle yapabilirsiniz arkadaşlar. E, isterseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi e, kullandığım tığım üç numara bir yetmiş milimetre. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Şimdiden hepinize teşekkür ederekten videomuza geçiş yapalım. E, ipimizi tanıttık. Numarasını isterseniz bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle belli bir miktar yine ben size zincir çekeceğim arkadaşlar. Zinciriniz fazla olsun, hiçbir sıkıntı değil. Zincirinizi keserekten de küçültebilirsiniz. E, trabzan üzerine kuracağım modelimi. Duruşu çok hoş bir model. Çift taraflı da kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bakın böyle trabzanlarımızı yapıyoruz. Zincirlerimizi çektik. Şimdi bunun üzerine trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zincirlerimizi çektik. Şimdi üstünü alıyoruz. Şöyle bir iki, iki tane daha fazladan çekeyim. Uzun kalırsa keseriz arkadaşlar. Üstünü alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıraraktan içinden ilmeğimi çekiyorum. İkili trabzan. Üstünü alıyorum. Bir sonrakine zincire batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bir sonrakine ikisini bir, ikisini bir, bakın. Bir sonrakine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Trabzanlar arkadaşlar. Üstünü aldım. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. Bakın ikili, ikili. Üstünü alıyoruz. Zincirin içine batıyorum. İlmek çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tabi bu sizin zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İpiniz kalın bir ip olaraktan yapacaksanız direkt zincir üzerine de modeli kurabilirsiniz. Eğer e, ince iplerle de yapıyorsanız, kenar bandı olaraktan kullanacaksanız da yalancı trabzan sık iğne şeklinde değerlendirebilirsiniz. İkili trabzan, üçlü trabzan. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben size sadece küçük bir şekilde model anlatıyorum. Bunu siz ölçülerinizi alaraktan e, istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz.
Şöyle çok güzel bir yelek olur. Fıstıklı bir modelimiz arkadaşlar. Duruşu da çok hoş. Şöyle gördüğünüz gibi her birinin içine bataraktan trabzanlarımızı yapıyoruz. Zincirlerinizi çok sık almayın çünkü batarken zorlanırsınız. Orta ayarda bir zincir alın. Gevşek de almayalım. Böyle sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapacağız arkadaşlar. İkili trabzanlarımız. Ben sıra sonuna kadar trabzanlarımı bitiriyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle trabzanlarımı yaptım. Şimdi model kurulumuna geçeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz fazla kalabilir, hiç sıkıntı değil. Şuradan ipi keserekten de kısaltabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir elimde modelimi çevirdim. Hemen bakın. Bu birinci trabzanımız. Zinciri trabzandan saydığımız ikinci trabzana batıp çekiyorum. İkisini bir çektim, ikisini bir. Üstünü alıyorum. Bir sonrakine ikili ikili. Üstünü alıp bir sonrakine ikili ikili. dört adet kenar trabzanı ayarladık. Siz burayı istediğiniz kalınlıkta, incelikte yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim. Üstünü alıyorum. bir, iki, üçüncüye bataraktan ikisini bir, ikisini bir çekiyorum kutucuk. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye bataraktan kutucuk. bir, iki, üç zincir. Üçüncüye bataraktan kutucuk. üç zincir. Üçüncüye bataraktan kutucuk. Böyle kutucuklar oluşturacağız. İlk sıramız. üç zincir, kutucuk. Üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. on adet kutucuk yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç biraz beklettim. Bak, baka durdum. Bir yerde yanlış yapıyor muyum diye. iki, üç. Üçüncüye bataraktan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet trabzanımızı yaptık. Şimdi burada kenar trabzanı olaraktan da hemen kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Buranın kalınlığı, inceliği size kalmış bir şey arkadaşlar.
Daha kalın, daha ince şeklinde yapabilirsiniz. Ve trabzanlarımı yaptım. Şimdi modelimi elimde çevireceğim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, dört zincir çekiyorum. Bakın birinciye değil, ikinciye batıyoruz. İkinci trabzanın tepesine bataraktan ikili trabzan. Bu şekilde her birine bataraktan trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk sırada bir tane kutucuk yapıyorum. bir, iki, üç. Direkt birinci kutucuğun tepesine batıyorum. Bakın. Hiç zincir almadan bu kutucuğun içini üstüne alaraktan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık yapıyorum. Baştakini tutuyorum. Şöyle isterseniz bu şekilde ya da direkt tutmadan da yapabilirsiniz. Fıstığımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındakine trabzanımı yapıyorum. Kutucukta durur gibi duracak arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Bu fıstığımızı yaptıktan sonra bunu, bunu yaptıktan sonra arada her zaman iki tane kutucuk olacak. Bakın. Bir kutucuğumu daha yaptım. Ve tekrardan fıstık. dört, beş, altı. Hemen kapatıyorum. Bir zincir. Buraya trabzanımızı yapıyoruz. Bakın ikinciyi yaptım. Arada iki tane kutucuk olacak demiştim. bir, iki, üç zincir. Tekrardan trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tekrardan trabzan yapıyoruz. Ve buraya bir tane daha fıstığımızı yapıp altı tane yaptıktan sonra kapatıyoruz. Bir zincir. bir, iki, üç tane yaptıktan sonra bakın ilk sıramız kutucuklardan yaptık. İkinci sıramızı da bir tane kutucuk atlayaraktan hemen fıstığımı kurdum. Aralarda iki tane kutucuk olacak arkadaşlar. Şimdi yandaki trabzanımızı yapıyoruz. Bu fıstıkların arasında hep iki trabzan olacak. İki tane kutucuk olacak. Buna dikkat ediyoruz.
Hemen buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Trabzan ikili trabzan arkadaşlar. Üstünü alıp aynı yere bataraktan trabzan tepesine bataraktan ikili yapıyoruz. Burası değişmiyor. üç, dört. Hemen çevirdim burayı. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü ikili trabzan oluyor her birine bataraktan. Bakın. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem çaprazında duracak. Buraya hemen bir, iki, üç. Bu sıramızda bir sıra öne geleceğiz. Yani şimdi yapıyoruz. bir, iki, üç tane yaptım. Buraya hemen kutucuğumu yapıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Hemen buraya bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tepe kısmına bataraktan kutucuğumuzu yapıyoruz. Arada iki kutucuk olacak demiştik. bir, iki, üç tane, buraya da bir tane kutucuk yapıyoruz. Bakın iki tane iki tane oldu. Şimdi buraya hemen iki, üç, dört, beş, altı fıstığımızı yapıyoruz. Bir zincir kapatıyorum. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir. Bak fıstığımızın tepesine kutucuk. Bakın iki tane kutucuk yaparaktan da çaprazlı bir şekilde fıstıklarımızı oluşturacağız. Şimdi buraya tekrardan bir, iki, şöyle gördüğünüz gibi üstüne alıyorum, ilmeği çekip doluyorum, üstüne alıyorum, ilmeği çekip duruyorum. Aynı yere altılı, beşli. Bu kalınlık size kalmış bir şey. Daha ince isterseniz daha ince yapabilirsiniz. Daha kalın isterseniz bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Buraya hemen trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir trabzan, iki, üç zincir, kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burası kenar trabzanımız. Buradaki kalınlık ön kısımda gelen kısmı arkadaşlar. Öndeki yaka kısmına gelen kısmındaki kalınlık. Tabi buralar size kalmış bir şey. Kalınlık inceliği yapabilirsiniz. Ben burayı yapayım. Tekrar üstüne şuraya kadar gelelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi buradaki yapacağımız işlem, e, buraya bir tane kutucuğumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç tane. Şuraya hemen bir kutucuğumuzu yapıyoruz. Şimdi fıstığımız bunun tepesine gelecek. Burada bir boşluk olacak. Buraya fıstığımız gelecek.
Hemen buraya bakın, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doluyorum. Hemen kapattım. Bir zincirle buraya trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir kutucuk. bir, iki, üç zincir ve kutucuk. Bir zincir çekmiyoruz. Direkt buraya fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altılı fıstıklarımızı yapıp kapatıyoruz. Bir zincir trabzan, araya bir, iki, üç zincir kutucuk. Buraya hemen kutucuğumuzu yapıyoruz ve fıstığımızı. Altı. Kapattım. Bir zincirle trabzan. Buraya hemen trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve trabzan. Kutucuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Şimdiki bu sıramızda da e, fıstıklarımız bu baştakinin tepesine gelecek. Yani bu bunun tepesine gelmişti. Şimdi bunun burada bir boşluk buraya gelecek. Buraya hemen hızlı bir şekilde çaprazlı duran bir model arkadaşlar. Anlamışsınızdır inşallah. Yani kolay bir kutucuk ve bir fıstıklardan oluşuyor. Hemen şöyle çeviriyorum. Burayı trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç zincir. Hemen buraya fıstığımızı yapacağız. Bir kutucuk yaptık. Üstünü alalım. Bakın. üç, dört, beş, altı. Kapattım. Bir zincir fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Modelimiz çok kolay. Bir de çok yani zevkli. Öyle oyalayıcı bir model değil. Hemen yapabileceğiniz bir model. bir, iki, üç zincir. Hemen buraya kutucuk yapıyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken şurada her fıstığın arasında iki kutucuk olacak. Bu iki fıstığın arasında, fıstıkların arasında iki kutucuk olacak. Şöyle düzeltelim. Burayı hemen fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu kapatalım arkadaşlar. Bir zincir ve trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir trabzanımızı yapıyoruz fıstığın tepe kısmına gelen yere ve buraya bir kutucuk daha yapıyoruz ve buraya fıstık.
Ve burayı da yaptıktan sonra devam ediyoruz. Trabzanlarımızı da yapalım. Bakın modelimiz bu şekilde. Süper ince narin Nako'nun ipi arkadaşlar. Elinizde bu iple varsa da bu şekilde modellerde kullanabilirsiniz. Gerçi benim bu iple istediğiniz benim sayfamda gördüğüm modeli yapabilirsiniz. Yelek olaraktan istiyorsanız. Duruşunu sevdiyseniz. Ee, genelde hep Alize ipleriyle anlatmışımdır. Şöyle gördüğünüz gibi bir sonraki sıramızda da aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle netleştirelim. Bir üst sırada kutucuk, bir fıstığımız buraya gelecek. İki kutucuk. Bakın. Biri buraya gelirken arada boşluk, bir fıstık arada boşluk oluyor. Diğerinde ise fıstık arada boşluk, fıstık arada boşluk, fıstık. Diğer sıramızda buraya denk gelecek. Bir sonraki sıramızda buraya, diğer sıramızda burada fıstıklarımız olacak. Çaprazlaşa bir şekilde. Ee, şöyle ben önceden de Alize'nin ipiyle, pullu ipiyle yaptım arkadaşlar. Bu rengimizi de beğendiyseniz bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. İki model ipin arasındaki farkı göstermek için şöyle arkadaşlar duruşunu görün. Bakın çok güzel. Alize'nin ipleriyle arkadaşlar, yani benim tavsiyem e, yelekler çok hoş duruyor. Yelek örecekseniz Alize'nin Alize'nin iplerini tercih etmenizi tavsiye ederim. Bluz hırka yelek tarzında, hani yelek, hırka, kazak o tarz tarz düşünüyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Hangisini beğendiyseniz arkadaşlar sizin aranızda kalan bir şey. Ben size iki ipin arasındaki farkı da gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, videomda biraz hızlı anlattığımı söylüyorsunuz. Ee, normal üç nokta kısmından normal hızı yavaşlatabilirsiniz. Oradan da takip yavaş bir şekilde izleyebilirsiniz ya da daha hızlı da izleyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi modellerimiz çok hoş. İki ipin arasındaki farkı da gösterdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.